Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kahvaltıda kullanabileceğimiz süper bir tarifle geldim. Yaz helvası. Malzemelerimize geçiyoruz. 1 su bardağı tahin, 1 su bardağı şeker. Benim su bardaklarım büyük diye bunlar 2 su bardağı ölçüsünde yarısına kadar doldurdum. Yarım su bardağı iri kıyım ceviz, çay bardağından yarısından bir tık daha az su, 1 tatlı kaşığı kakao. Öncelikle tahinimi, kakaomu ve cevizimi kabıma alıyorum. Ceviz miktarını isteğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ceviz yerine fındık kullanabilirsiniz, yer fıstığı kullanabilirsiniz. Genelde yaz helvaları cevizli olduğu için ben öyle biliyorum yani. Ceviz kullanıyorum ve biz ceviz seviyoruz. Damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Tahinimi ekledim. Kakaomu üzerine ilave ediyorum. Ve yarım su bardağı iri kıyım cevizimi de ekliyorum. Bunları birbirine yediriyorum. Bunu yedikten sonra bir daha dışarıdan yaz helvası almayacağınıza emin olabilirsiniz. Gayet sağlıklı, nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Damak tadınıza uygun değiştirebilirsiniz. Kakaom her yere güzelce dağıldığına göre bunu bir kenara alıyorum. Şimdi kabıma aldım. Yarım su bardağı, benim su bardağım büyük diye sizin bir su bardağınız kadar oluyor. Şekerimi döküyorum. Yarım çay bardağım kadar suyumu da üzerine ilave ediyorum. Ve şimdi bunu ocağa götüreceğiz. Tenceremi ocağıma aldım. Altını yakıyorum. Şimdi şekerimi eritmeye başladım. Koyu bir şerbet kıvamına gelene kadar ara ara karıştıracağım.
Birazcık daha koyulaşınca sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Koyu bir kıvam alana kadar başında bekleyeceğiz. İstediğim koyu kıvamlı bir şerbet oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Ve karışımımızın yanına geçiyoruz. Sıcak sıcak geldik hemen. Bunu bir tur daha karıştırayım elimle. Sıcak halde beklemeden karışımımızın içine döküyoruz. Ve burada önemli olan hızlı bir şekilde karıştırmak. Bütün her yere yemesi. Şu an mis gibi tahin kokuları etrafa yayılıyor. Karıştırdıkça koyu bir kıvam alacak. Burada hızlı yapmaya özen gösterin.
Geldi mi size şey? İnternet.
Koyulaştı. Gördüğünüz gibi.
Ne yaptım?
Şu an kol yormaya başladı. Bayağı bir koyu kıvam alıyor. Zorlaştı biraz karıştırmak. Şimdi bunu köşeme alıyorum. Yağlı kağıt serilmiş borcamımı getiriyorum. Küçük bir kabımı aldım. Yağlı kağıdımı üstüne koydum. O arada birkaç sefer daha karıştırdım ve bunu kabımın üstüne döküyorum.
Siz vermek istediğiniz şekle göre bir kap alabilirsiniz. Hepsini iyice döküp bastırdıktan sonra sizlere göstereceğim. Kabıma güzel bir şekilde yerleştirdim. Şimdi bunu buzdolabına koyacağım ve soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, yaz helvamı buzdolabında dinlendirdim. Bir tane tabağıma alıyorum. Kabımdan çıkartıyorum. Görüntüsü gayet hoş oldu. Şimdi dilimleyeceğiz. Biraz sert olduğu için zor dilimleniyor. Şuraya kadar. Evet. İçi böyle. Gördüğünüz gibi aynı hazır yaz helvaları gibi. Gayet güzel, evde doğal bir şekilde yaptığımız ve lezzetli. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.